İki hafta önce Üsküdar'da engelli kızıyla birlikte caddede yürüyen Doğuş Özkan Salan bir düğün konvoyuna denk geldi. O sırada konvoydaki magandalar aşırı gürültülüydü. Engelli kızı korktu. Özkan o magandaları ve düğünü yapılan damadı uyardı. Ancak cevap olarak öldüresiye dövüldü. Evladının gözü önünde şiddet gören baba o anları A T V Haber'e anlattı.
Korna çalmalarını kızım korktuğunu belirttim diye bana saldırdılar. Kaburgalarımı kırmışlar. Kalça kemiğimde bir çatlak oluşmuş.
Düğün konvoyundaki yüksek ses engelli kızını korkuttu, uyardığı magandalardan dayak yedi. Hem de evladının gözü önünde.
Yere düştükten sonra da on on beş kişinin bana vurduklarını hissediyordum. İçlerinde de damadın da olduğunu, beni tekmelediğini, e, onu biliyorum zaten.
Doğuş Özkan Salan şu an kaburga kemikleri kırık, yine kalça kemiği de kırık, darp edilmiş, darp raporu almış halde. Onu bu hale getirense bir düğün konvoyunun yüksek sesle korna çalmasına tepki göstermesi oldu. Yanında engelli evladını gösterdi ama maalesef bu uyarı ona dayakla geri döndü.
Damat araçtan indi. Damat geliyor. Bakın tekme atıyor bakın. Kaburgalarımı kırmışlar. Kalça kemiğimde bir çatlak oluşmuş.
O dehşet anlarında on bir yaşındaki engelli kızı da Doğuş Özkan Salan'ın yanındaydı. Talihsiz kız büyük korku yaşadı.
Oturup ağlamış orada. Bir insanın ailesi, çocuğu, eşi yanındayken böyle bir şey kesinlikle yapılmamalı.
İki çocuk babası Doğuş Özkan Salan evladının gözü önünde darp edildi. Dakikalarca şiddete maruz kaldı. Sonrasında polise gittiğinde dört kişi gözaltına alındı ama iddiasına göre onu darp edenler arasında düğünü olan damat da vardı ama o gözaltına alınmadı. Zaten diğerleri de serbest kaldı.
Hiç kimse tutuklanmadı. Rahat beni üç dakika beni dövdüler.
İki çocuk babası kaburgaları kırık olduğu için şu an çalışamıyor. Tek isteği ona bunu yaşatanların ceza alması.